Karşılaşmayı Coşkun Kutay yönetiyor ve oyuna başlayan taraf Malatyaspor. Karşılaşmanın ilk dakikalarından görüntüler seyrediyorsunuz. Malatyaspor atakta, çubuklu formayla oynuyor Malatyaspor ve kaleci Simovic. İlk yarıda Malatyaspor'un atakları devam ediyor. Sağdan orta Ünal, top üstten dışarıda. Malatyaspor'un üst üste geliştirdiği ataklar Simovic ve direkten dönüyor top. Defans topu uzaklaştırıyor. Galatasaray'ın atakları. Şut ve top direkten dönüyor. Atak devam ediyor. Sonuç yok. Savaş. Tanju vuruyor, defanstan dönüyor top. Erhan. Sol tarafa doğru bırakıyor. Kaleci Yaşar. İkinci hamle tekrar Yaşar. Semih'in uzaklaştırdığı top ve Galatasaray atağa başlıyor. Muhammed şutu yandan dışarıda. Tekrar Malatyaspor'un atakları. Orhan, Oktay ve gol!
Birinci golde yanlış hatırlamıyorsam soldan bir orta geldi. Orhan Cüneyt'le çıktı. Top sekti. Benim Feyzullah'la beraber hamle yaptık. Vurdum. Gol oldu.
Golü bir defa daha seyrediyorsunuz. Orhan, Oktay vuruyor. Dakika kırk dokuz ve durum şimdi bir sıfır. Malatyaspor bir, Galatasaray sıfır. bir sıfırdan sonra Galatasaray'ın atakları var. Prekazi defanstan dönen top. Muhammed ve kaleci Yaşar. Simovic. Malatyaspor atağa devam ediyor. Oktay, Orhan ve gol.
Oktay arkadaşımla çok iyi anlaşıyoruz. İlk golü ben ona attırdım. İkinci golü de arkadaşım bana attırdı.
Dakika elli dokuz, golü bir defa daha seyrediyorsunuz. Orhan ve top ağlara gidiyor. Durum iki sıfır. Prekazi. Ceyhun'dan sıyrılıyor. Orta. Yaşar ve top dışarıda. Oktay geriye kadar geldi. Tanju ve top dışarıya çıkıyor. Orhan kendi yaralarından aldığı topla atağa başlatıyor. Orhan Yusuf'tan sıyrılıyor. Orhan ve Oktay.
İkinci golde Orhan orta sahadan aldı. Mükemmel gitti. Bana yalnız dokunmak kaldı. Gol Orhan'ın yani bence. Gol krallığında on maç oynadım şimdiye kadar. on iki golüm var.
Malatyaspor böyle iyi gittiği müddetçe ben de iddialı olacağımı sanıyorum.
Golü bir defa daha seyrediyorsunuz. Orhan kendi yarı alanından başlattığı atağı sürdürüyor. Yusuf'tan sıyrılıyor ve topu Oktay'ın önüne bırakıyor. Dakika seksen iki, Oktay ve gol. Durum şimdi üç sıfır. Köşe atışını Galatasaray kullandı. Direkten dönen top kaleci Yaşar'da kalıyor. üç sıfırdan sonra Galatasaray'ın atakları devam ediyor. İlyas, Mirsat. İlyas vuruyor ve dakika seksen beş, durum üç bir oluyor. Golü bir defa daha seyrediyorsunuz. Orta, İlyas, Mirsat, İlyas tamamlıyor ve maçın skoru Malatyaspor üç, Galatasaray bir.
Malatyaspor Galatasaray maçından sonra Galatasaray Teknik Direktörü Jupp Derwall ile birlikteyiz. Jupp Derwall geçen hafta Samsunspor maçından sonra zamanında alınmış bir yenilgi beraberlikten daha iyidir demişti. Evet Sayın Derwall, bu iki hafta içerisinde peş peşe alınan ikinci yenilgi için ne diyeceksiniz?
Ja, ich bleibe dabei. Auch das ist eine lehrreiche Niederlage, die wir hier in Malatya erlebt haben.
Daha önce söylediğimi yine söylüyorum. Bugün Malatya'da aldığımız mağlubiyet bize yine önemli dersler verecek bir mağlubiyet olarak nitelendiriyorum.